Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Cenk Yazma'nın çok güzel bir yazmasıyla yine karşınızdayım. Evet, yazmamız soft bir yazma, kemik rengi ve çok böyle bahar bahar, Nisan ayında doğa çiçekleri gibi, Mayıs çiçekleri gibi çok güzel, yani harika. Böyle bir yazmaya böyle bir oyayı yakıştırdım. Günlük kullanım için hafif bir oya. Önemli olan tamamlamasıdır arkadaşlar. Şimdi bu oyamızı hangi ipliklerle çalışmışım hemen bakalım. Zürafasını 911 Altınbaşak ile çalıştım. Yeşil rengimiz 434 numara Altınbaşak. Yazmanın birebir rengi. Zaten şuraya koyayım, bakacaksınız birebir renkleri. Sarımız çok güzel bir papatya sarısı 397 Altınbaşak. Ne kaldı? Bir de bakır rengi, güzel bir nasıl koyu taba rengi. Bu da 24 numara. Bu da yine kombin renk. Şöyle çevireyim. Şimdi bu oyamızı bilmeyenlerimize küçücük bir videoyla anlatayım. Buyurunuz. Biraz zürafa yapmalıyım buna. Epeydir zürafa yapmamıştık. Konuşamadım. Hemen zürafayı uzatalım birazcık. Hem de hatırlamış oluruz. Bilmeyenlerimiz de eklemeleri falan öğrenmiş olur. Nasıl eklemeler yapıyoruz düğüm yeri belli olmadan buna bakacağız. İpliği zürafalarda ya da yaptığımız her işte gidiş yönümüzde biten düğümün hemen arkasından bağlayacağız ama yine aynı delikten ama düğümün arkasından. İyice sıkıştırıyoruz. Çift sarım yapmayın. Orada kalınlık oluşturmasın. Biten ipliğimi tam dibinden kesiyorum. Bu ipliğimi de biraz kısaltayım. Fazla yürümesin içerisinde. Önce kenarı iyice açıyoruz. Bakın ne kadar derinlikten kıvırıyorum. Derin olmasın arkadaşlar. İşte bu kadarcık. 1-2 tur. İyice dibine kadar açıyorum. İpliği içine yatırıyorum ve birlikte döndürüyorum. Düzlemi ayarlıyorum. İplik düzleminde ipliğimin kökünü düzeltiyorum dimdik ve eşit aralıklarla üstten alttan atarak zürafamı başlıyorum. Eşit aralıklar olmalı.
Zürafaları iki sarım yapmıyorum, kalınlık oluşmasın diye. Sağdan sola ve yazmanın tersinden. Bakın inci gibi. İğneyi böyle değil, yararak değil. Bakın. İğneyi saplar gibi ama parmağımıza batırmadan. Epeydir zürafa yapmamıştık sizinle. Hazır oya hafif, zürafayı da yanına iliştireyim istedim. Bakın arkadaşlar. Evet. Biraz daha ilerleyelim. 1, 2 tur. Her seferinde ipliğimin kökünü düzelteceğim. Ve 6-12 yönünde çekerek zürafalarımı sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bakın, sağ ya da sol değil. Müzikte sol anahtarı gibi bir işaret vardır. Bakın, aynen o şekil iniyor. Zürafa kötü olursa üzerine ne kadar güzel iş yaparsanız yapın, hiçbir kıymeti yoktur.
Ama zürafa böyle inci gibi önü arkası belli olmayacak şekilde incecik, zarif yapılırsa arkadaşlar, üzerine yaptığınız en hafif oya bile çok zarif ve şık duracaktır. Bunu burada durdurayım ben. Bu zarif hafif oyamızın uygulamasına geçelim. Evet. Bakın ek yerim burada. Çıtır çıtır. Dönüşümlü renkler yine. Yeşil hep aynı devam ediyor. Ama aralarındaki sarı ve bakır olarak değişiyor arkadaşlar. Evet, biraz koyulaştıralım. Yeşilimizi elimize alıyoruz. İpliklerinizi de kaç renkte çalışacaksanız o kadar rengi iğnelerinize takın ve bitire bitire gidin. Size kolaylık olur, üşenmezsiniz. Çabuk biter. Her yeşil arasında başlangıç ve bitiş olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zürafa var arkadaşlar. 8 zürafa var ama biz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başlangıç ve bitiş olarak saymayı unutmayalım. Araya 8 koymayalım. Çünkü daha genişi çirkin duruyor. Evet, buraya. Yeşil olanları hep aynı aralıklarla yapıyoruz. Ama her yeşilin değil, bir atlayıp ikinci ara dolgusuna renklendirme yapıyoruz. Evet, küçük bülbül tükürükleri, yani gözemeli kirpikler yapıyoruz. Aynı yuvaya.
Evet. Şimdi 8 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ütüye de gelir. Günlük kullanım için ağır oyalara gerek yok arkadaşlar. Yazmalar o kadar güzel ki zaten hiç oya yapmasak bile muhteşem. Kokulu yazma sevenler için de muhteşem. Renkler çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu yapacağım ve bırakacağım. Renklendirme ile oya uygulamasını tamamlayacağım. Her seferinde yukarıya kaldırıyoruz ya da sağa sola açıyoruz yaprakları. Hop, bitti. Tam dibinden keselim. Makaslarımızın ucu çok önemli.
Evet. Bakır rengimizi alıyoruz. <clears throat> Pardon. Dönüşümlü olduğunu söylemiştim. Bakır, sarı ve bakır. Bir tane yeşilin arasını boş bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Yazmalara oya yapan arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Oya çalışırken özellikle iğne oyası çok çekiştirilerek yapılan ve hem oyanın ezilmesine hem yazmanın akmasına, dokumasının açılmasına sebebiyet veren zor bir hobi. Şimdi bu hobimizi, bu işimizi yaparken eğer yazmalarımız, ipliklerimiz açılmıyorsa, akmıyorsa, kopmuyorsa doğru malzemeyi seçtik demektir. Cenk yazmanın içinde polyester var ama dokusu çok güzel. Yani polyesteri arkadaşlar elektriklenme, biliyorsunuz statik elektrik var ve çıtır çıtır sesler gelir ve insanı rahatsız eder. Ama bakın bir yıldır yaklaşık Cenk yazmayla çalışıyorum. Daha evveli iş yerim var ve çok sipariş çalıştım ve Cenk yazmada iş yerimde sattım. Bu Cenk yazma hiç açılmadı. Hiçbir sorun yaşamadım. Boya vermedi ve çok da memnunum. Evet, şimdi üzerine, bakırın üzerine 3 kirpik yapacağım. 2 ve minicik 3.
Bizi izlemeye takip edin. O kadar güzel video hazırladım ki sizler için. Tabii yayınlanma tarihini bilemiyoruz. Müdürümüz inşallah yakın zamanda paylaşır ve sizler de görürsünüz. Bakın ütü payı var. Ütü de biraz toparlandığı için diğerinden bir boy çok küçücük bir farkla büyüktür ama ütü her zaman toparlıyor. Evet. Çok kolay, çok basit. En acemi arkadaşımız bile yapabileceği güzel bir oya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım küçük tüyolar da olsa bir şeyler kazandırmışımdır. Evet, ağır bir oya değil, sizi yormaz. Belki ne gereği var bunun videosuna diyenleriniz olabilir ama Cenk Yazmayı da göstermek istiyorum değil mi? İplikleri de inandığım bir şeyi sizlere anlatmalıyım. Sizlere duyurmalıyım. Sizler arkadaşlarınıza duyurmalısınız, çevrenize duyurmalısınız. İyiye hizmet vermek bizim görevimizdir arkadaşlar. Evet, bu güzel yazmalarımızı Cenk Yazma Instagram sayfasından alabilirsiniz. Oradan iletişim kurabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Yetkililer size yanıt verecekler. Benimyazmam.com internet adresimizden hem fiyatları hem çeşitleri görüp oradan ödeme şekilleri, ne kadar almanız gerekiyor, kaç sayıda almanız gerekiyor. Oradan yine bilgi alacaksınız. Bunun dışında Facebook Cenk Yazma var. Oradan da yine hem görsellere ulaşabilirsiniz oyalarımıza, hem yazmalarımıza ulaşabilirsiniz. Yine bilgi alabilirsiniz. Benim Yazmam YouTube kanalında da ben Nermin İleri sizlere elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Fikir vermeye ve yol göstermeye çalışıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.